İnnel hamdelellah nahmeduhu ve nestağfiruhu ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Femen yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Kâlallahu Teala fi kitabil kerim: واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: sabran ya ali Yasir inne mevdukumul cenne. Değerli kardeşlerim, Cübbeli Ahmet'in Selefiler silahlanıyor fetvası sonrası suçlu olanlarla beraber suçsuz, masum insanların göz altına alındığını, tutuklandıklarını, öyle ki bacılarımızın yirmi sekiz Şubat'ta olmayan uygulamaların sonucunda en aşağılanmış şekilde onların derdest edildiğini ve onların tutuklandığını görüyoruz. Öyle ki kardeşlerim, bu operasyon maalesef masumları aynı zamanda hiçbir şiddet, çatışma, kavgayı tercih etmeyerek barışçıl zeminde Allah'a davet eden hocaları, bireyleri, aileleri üzgünlüğe götürmüştür. İşte bu açıdan kardeşlerim, bugün biz müminler olarak bugün ülkemizde bu toplum için tamamıyla dayanışma, yardımlaşma, sevgi ve muhabbetin egemen olabilmesi için, çatışmanın, şiddetin kötülüğünden beri olabilmek için bizim bilmemiz gereken en önemli amil Muhammed Aleyhisselatu Vesselam'ın Mekke'de müminleri, sahabeyi nasıl yetiştiriyor, nasıl ahlak, imanla tamamıyla yetiştiriyorsa bugün biz de aynı şekilde bunu yapacak ve Mekke müşriklerine karşı nasıl bir davet yapıyorsa biz de aynı daveti yapacağız. Öyle ki Allah Resulü Aleyhisselatu Vesselam onları Allah'a davet ettiğinde Mekke müşrikleri Allah Resulü alay ediyorlardı. İşkence, zulüm, kötülük, her türlü saldırı had safhada idi. Ama Allah Resulü Aleyhisselam ve ashabı hiçbir zaman şiddeti, hiçbir zaman kavgayı, hiçbir zaman kılıca sarılmadılar. Onlar iman ve ahlak bütünlüğünde insanları yalnız alemlerin Rabbi olan Allah'a davet etti. on üç yıl boyunca Allah Resulü Mekke'de iman ve ahlakla beraber o gün Mekke'nin müşriklerini Allah'a davet ediyordu. Ama bu yönde Mekke müşrikleri işkence, zulüm, boykotta geri kalmıyordu. Onlar bu zulmü yaparken Allah şu kerim ayetini indirdi. Allah Resulü şahsında tüm sahabeye وَاصْبِرْ عَلَى مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا. Onların söylediklerine karşı sabret ve onlarla güzel bir ayrılışla ayrıl.
Demek suretiyle Allah Resulü ve ashabının asla çatışmacı olmadığını, şiddete başvurmaması gerektiğini, kavgaya başvurmaması gerektiğini, vechurhum hacran cemile, onlarla en güzel şekilde ayrıl diyerek tamamıyla onları bu yönle kardeşlerim tamamıyla ahlaka, şiddete başvurmamaya ve tamamıyla delil ile, hüccet ile, iman ile, akıl ile, tamamıyla ahlak ile insanları Allah'a davet etmeye çağırmıştı. Öyle ki Mekke'de müşrikler her anda müminlere işkence görüyorlardı, zulüm yaşıyorlardı, acı çekiyorlardı. O gün kardeşlerim Allah Resulü'nün gözleri önünde Yasir ailesi işkence görüyordu. Bir bir şehit düşüyorlardı. Allah Resulü onlar ne dedi? Sabren ya ali Yasir inne mevdukumul cennet. Ey Yasir ailesi sabredin, sizin varacağınız yer cennettir. Kardeşlerim, bugün bu toplum bizim toplumumuzdur. Bu millet bize ait millettir ve biz bu toplumun içinden çıkmış Anadolu çocuğuyuz. Biz başkaları gibi değiliz. Biz şiddete asla başvuramayız. Biz kavgaya asla başvuramayız. Bizim en öncelikli görevimiz insanları imana, tevhide davet etmek. İnsanların düştüğü şirkten, küfürden, kula kulluktan, tağuda ibadetten alıkoyacak ilmi, hüccet ve delille bir cihat, bir mücadele içinde olmamız gerekir. Dikkat edin, en büyük cihat o gün Resulullah Aleyhisselatu Vesselam'ın Mekke müşriklerine Kur'an'la yaptığı cihattı. Öyle ki Allah Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Allah Azze ve Celle ve cahidhum bihi cihaden kebire, onlarla büyük cihat ile cihad et. Müfessirlerin ittifakla bu cihat Kur'an idi kardeşlerim. İşte bu yönü değerli kardeşlerim, biz bugün e, her alanda barışçıl zeminde davamızdan geri dönmeyeceğiz. Hakkı gündeme getirmeye devam edeceğiz. Batılın batıl olduğunu söylemeye devam edeceğiz. Ve insanları Allah'a davet etme noktasında onları kardeşler olarak göreceğiz. Onları dostlar olarak göreceğiz. Onlara karşı rahmet ve merhamet kanatlarımızı indirerek yalnız ve yalnız hiçbir taviz vermeden insanları alemlerin Rabbi olan Allah'a davet etmeye devam edeceğiz. İşte bu açıdan kardeşlerim, hiç şüphesiz ki zulümler olacak, kötülükler olacak, her türlü haksızlıklar olacak. Bize düşen nedir? Sabırdır, sebattır, istikrarlıdır. Ey kardeşlerim, sakın ha sakın korku bedeninizi kaplamasın. Sakın ha sakın cehalet ve tembellik sizi işgal etmesin. Sakın ha sakın yalan propagandanın sorununda Allah'ın dinine ihanet etmeyin. Bilakis bugün Allah'ın davasına sahip çıkma günüdür. İslam'a hizmet etme günüdür. Bugün hakkı gündeme getirme günüdür. Çünkü hakkı gündeme getirmek ancak müminlerin özelliğidir. Hakkı gündeme getirmeyenler, İslam'ın gerçekleri konusunda tembelliği, korkaklığı, cehaleti tercih edenlere gelince onlar büyük bir kayıpla, yanlış bir tercihin sonucunda alemlerin Rabbi olan Allah'a ihanet etmiş olurlar.